Babam. Baban ağzını yesin, ne oldu? Hasretin böler iken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem. Babam. Baban ağzını yesin mi? Seni seviyorum. Babam gel bu kucağıma. Benim oğlum. Benim güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Bizim bu pandayı biliyorsun değil mi? He? Zilli var ya, zilli panda. Pandanın çocuğu olmuş. Ya. O kadar ufak, o kadar tatlı ki. Adam. Adam. Oğlum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Benim yakışıklı oğlum. Isırayım mı? Aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Seni seviyorum. Ah, hadi. Gidelim mi? Evet, hadi o zaman.